Deprem uzmanı Şükrü Ersoy, SAT-7 Türk'te yayınlanan Lezzetli Sohbetler programına katıldı. Önemli ve bilgilendirici konulara değinen Ersoy, olası Marmara depremiyle ilgili açıklamalarda bulundu.
Konuğum burada, ona bir hoş geldin diyelim. Hoş geldiniz Şükrü Bey, nasılsınız?
Hoş bulduk. Sağ olun, teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sizi görmekten hem heyecanlıyım hem de meraklıyım. Umarım izleyicilerimiz de öyledir. Çünkü çok önemli konular konuşacağız. Farklı farklı konular.
Deprem uzmanı Şükrü Ersoy, SAT-7 TÜRK'te yayınlanan Lezzetli Sohbetler programına katıldı. Önemli ve bilgilendirici konulara değinen Ersoy, olası Marmara depremiyle ilgili açıklamalarda bulundu.
Yerleşme izin verdim. Evimde de oturulabilir dedim. Buna rağmen evim yıkıldı.
6 Şubat 2023'teki depremlerle ilgili konuşan Ersoy, iki
İnsanlarım, insan istese de evini güçlendiremeyebilir.
Özellikle bu dönem artık
kıtanın çarpışması o kadar şiddetliydi
Her şey pahalandı
her şey o kadar.
ki hiç beklemediğimiz yerlerden bile deprem haberleri gelmeye başladı diye belirtti.
gidecektir eminim. Yani ilk 2 yıl içerisinde hızlı yol alabilir.
Özellikle Kuzey Anadolu fayında gerçekleşebilecek depremlerin çok büyük ve ölümcül olabileceğine dikkat çeken Profesör Doktor Ersoy, olası bir Marmara depremine çok iyi hazırlanmamız gerektiğini vurguladı.
Yeter ki bu konuda ciddi bir inisiyatif olmamız gerekiyor. Yani iş dinamikleri, devletin gücünü, özel sektörü, her şeyi harekete geçirmek gerekiyor.
Bir deprem ülkesi olduğumuzu ve bütün yapılarımızı buna göre inşa etmemiz gerektiğini söyledi.
Bu gerekli mi? Gerekli. Ve Türkiye'nin şu anda sahil kıyısından başlamak üzere bütün yerleşim yerlerinde zemin zafiyeti var.
Türkiye'nin en büyük projesi deprem projesidir diyen Ersoy, özellikle İstanbul'daki yapıların güçlendirilmesi gerektiğine değindi.
Nedir onlar? İşte Fatih, Zeytinburnu, Bakırköy.
Önemli eksiklerden birinin de denetim olduğunu belirten Profesör Doktor Ersoy, dünyanın en iyi yönetmeliklerinden birine sahibiz.
Bu depremi bir gerçek mi? Gerçekten olacak mı? Yoksa olmama ihtimalimiz var mı?
Bu yönetmelik tam uygulansa yapıların yapılması sırasında ve iyi denetlense bütüncül bir yıkım olmayacak,
Bu depremin yaşamama ihtimalimiz var mı?
Evet, öncelikle Türkiye bir deprem ülkesi.
insanlar içinden sağ çıkabilecek.
Sadece İstanbul değil, çeşitli yerleri.
Maalesef bu konuda çok ciddi eksikler var dedi.
Hatta depremden etkilenmeyecek hiçbir yerimiz yok. Öyle diyelim. Yani Türkiye'nin %100'ü deprem bölgesidir desek yanlış olmaz. Bunu şunun için söylüyorum. Hani bir yere göçelim, bir yere kaçalım, bir yere gidelim, İstanbul'dan gidelim ya da İstanbul'un şurasına gidelim gibi şeylerin çok doğru olduğunu düşünmüyorum. Uzman olmak da gerekmiyor. İstanbul'un herhangi bir ilçesinde sokaklarda dolaştığınızda yıkılacak binalar kendiliğinden göz önünde zaten. İşte bunları düşündüğümüzde gelecekte büyük bir sıkıntı yaşayacağımız ortada.